Ürettik, daha iyisini ürettik. Daha uygun fiyatla dünya piyasalarına ve Türkiye'ye arz ediyoruz. Ee, beş yüz adet hastanelere bedelsiz numune dağıttık. Ee, beş yüz adet de satış gerçekleştirdik Covid öncesinde. Yani Türkiye pazarı otuz bin adet gibi düşünüyoruz. Dünya pazarı üç yüz bin dört yüz bin adet olarak e, öyle tahmin ediyoruz. E, diğer alternatif ürünlere, yani bundan önceki ürünlere çok büyük bir alternatif olacağını düşünüyoruz. Bu ürünün öncesinde de çan var tabii. Bir de elektrot var. Hem çandan hem elektrottan hem de bu üründen çok çok daha kaliteli. Osmaniye'nin ürünü, Osmaniyeli gazetecilerin ürünü, Osmaniyelilerin ürünü, Türkiye'nin ürünü. İnşallah Rabbim de yardım ederse o Türkiye'deki ekonomik girdiye katkı sağlayacağız. Teşekkür ederiz ilginizden dolayı. Her daim ilerleyen zamanda çalışmalarımızı sizlerle paylaşacağız. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ne işe yarıyor lan E K G tam olarak?
Bu E K G hastanelerde acile ilk girdiğinizde çekim yaparken çekim yaparken hızlı çekim yapılmasını sağlıyor.
Evet.
Şu vaziyete geliyor. Buralara burada altı derivasyon noktası var. Altı derivasyon noktasını daha hızlı yakalıyor. Şu şekilde yapayım. Şöyle. Şu vaziyette. <clears throat> Şurada derivasyon noktaları var. Şurada damarlar var. Bunları çok pratik şekilde yattığınızda şuralara da E K G'den gelen fişler takılıyor. Tuşa bastığında çok hızlı bir şekilde sinyaller alıyor. Kaliteli sinyaller alıyor. Hızlı bir şekilde. Yatarken hasta. E, işlevi bu. Ara bir aparat. Ama dediğimiz gibi İsrail üretiyordu yirmi yıldır. Artık Türkiye'de biz üretiyoruz. Hedefimiz zaten ihracat. Yoğun olarak ihracat. İthal girdiği de azaltmak. Temin edebilirler. Bunun dört tane modeli var. <clears throat> Vida, <coughs> pardon. Vidalı bu model. Bunların fiyatı beş bin lira civarında. Rakibimizdeki fiyat on bin lira. Ee, vidasız olanları daha uygun. Ee, satış devam ediyor zaten. Herhangi bir sıkıntı yok ee, Türkiye'de. Dünyaya da pazarlamaya çalışıyoruz. Covid'den dolayı biraz durakladık. Ama ilerleyen süreçte inşallah açılacak diye düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Ee, bizi her konuda destekliyor. Aziz devletimizi yöneten siyasi irade de bu noktada hassasiyet gösteriyor. Bizi üzmüyorlar, incitmiyorlar. Özellikle de devlet hastaneleri, Sağlık Bakanlığı'nda ve e, bakanlıklardaki hassasiyet, bu konuya hassasiyet duyan yöneticiler çok yardımcı oluyor. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Teşviklerden şu anda faydalanmıyoruz ama teşviklerin önü açık. Ee, yani bununla ilgili devletimiz kolaylıklar sağlıyor. Teşvik alabilirsek yedi yıl boyunca vergi ödemeyeceğiz mesela. Onların altyapısını hazırlıyoruz. İlerleyen süreçte sıkıntımız yok devletle ilgili. Belki de teşvik de almadan inşallah yürürüz. Teşviği de başka ihtiyacı olanlar alır. Yani arzumuz illa devletimizden para alıp da bunu yapmak değil. Şu an kendi öz varlıklarımızla finanse ediyoruz. Ee, yani bir sıkıntımız yok. Devletimiz de gerekli desteği veriyor zaten. Allah razı olsun hepsinden. Ee, Amerika'daki yani İsrailliler rahatsız oldu mu? Oluyorlar tabii. Neticede bu bir pazar ekonomisi. Paralarına zarar veriyoruz. Satışlarını engelliyoruz Türkiye'de. Yani bitmiş işlerinde bile hassasiyet duyan yöneticiler diyor ki hayır, bu mal daha iyi, Türk malı daha ucuz, bunu alacağız diyorlar. Bunu onlar da gördüler, bize döndüler Amerika üstünden, bize de mal satar mısınız dediler. Biz de dedik parayı veren düdüğü çalar, parayı verirsen size de mal satarız dedik. Yani e, dünya global ticaretindeki var olan şeyler onlarda da oluyor. Üzü, biraz üzüyoruz adamları ama dünyaya da faydası olmuş adamların. Biz biraz daha ileriye taşıdık, bir tık daha ileriye.